Ee, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün çok güzel işlemler yapacağız sana. Ee, saçınla ilgili sevmediğin her şeyi bana anlattın. Ama ben şöyle kısaca bir üstünden geçmek istiyorum. Ee, şuradaki kızarıklıktan ve kendi renginden çok hoşlanmıyorsun. Saçın bu üzerindeki renk de seni e, biraz rahatsız ediyor. Sen daha doğal, bebek kumralı gibi soğuk renkler seviyorsun. Biz de öyle yapacağız. Ee, önce dibini açacağız. Sonra buraları güzel bir e, temizleyeceğiz. Ama bütün bu işlemlerden önce saçın hassasiyetini korumak için ve saça güzel bir bakım yapıp e, saçı biraz koruyacağız. Çünkü açıcı işlemleri saçı her halükarda üzebiliyor. O yüzden biz de üzülmesin diye saça çok güzel bir protein bakım yapacağız. Saçı bir koruma altına alacağız. Biraz disipline etmiş olacak. Bu elektriklenmeler de gitmiş olacak. Ondan sonra da saçı açacağız ve sonra da istediğimiz renkte boyayacağız. Sormak istediğim bir şey var mı?
Hayır yok.
Tamam.
Yeterli bilgileri aldım sizden zaten.
Bakım sonrası ne kadar güzel oldu değil mi saçın?
Güzel, yumuşacık oldu.
Pırıl pırıl oldu. Çok güzel oldu ya. Renge bak ya. Vay vay vay. Evet, rengi bitirdik. Her şeyi bitirdik. İstediğin gibi oldu mu?
Evet, ellerinize sağlık.
Rengin güzelliğine bakar mısın?
Emeğinize sağlık.
Güle güle kullan.
Ben seni saçlarınla baş başa bırakayım. Şöyle.